Kirada yüzde yirmi beş zam sınırının kaldırılmasının ardından ev fiyatları aldı başını gitti. Yeni evlenecek çiftler ise artan fiyatlar sonucunda kara kara düşünmeye başladı. Biz de İzmitlilere sorduk. Evi olmayana kız verilir mi?
Yani veririz. Sıkıntı yok. <laughs> Yeter ki insan olsun yani. Bizim için önemli olan o.
Bir tane kızım vardı, onu da evlendirdim zaten. Onların da evi var.
Benim üç tane kızım var. İkisi evli, biri bekar. Kişi olduktan sonra ben ev vereyim ona ya. Ama adam olacak. Ben vereyim ev ona damadı ama adam olacak ama. Gene, değil mi? Neden vermeyeyim ki? Ben bunu öbür tarafa götürmeyeceğim. Allah bana verdi, ben de onlara vereceğim.
Zengin muhabbeti bu.
Evet, benimki öyle. Doğrusu ama bu. İnsansa vereyim tabii. Verdim ki. Öteki kızlarımı verdim, aldım. Ya buna da Onu diyorum işte, söyledim ama bak söyledim.
Zaten verdin, üç tane kızım var.
Üç kızım var, iki tane evlendirdim. Gücüm ne yettiyse arabasında yardım ettim. Ev verdik. E daha da
Zaten ev kurmak ya. Ama ev verirsin, ama evlendirirsin. Evlerini kurmak zaten. Kelimenin temeline inmek lazım. Evi ol, o evi olmayan bir insan evlenin evlenmeyecek diye bir kural yok ki. Onu önemli olan zaten evlendirmek, evlendirebilmek, ev sahibi edebilmek. Değil mi? Allah gençlerimize yardım etsin.
İlla ki ev olması şart değil. Birbirlerini seviyor olması neden olmasın yani? Ev olması şart değil.
Veririm.
Adam olursa, namusu dürüst olursa servetimi de veririm. Damat diyetine de görmem. O da benim oğlum derim yani. Ama adam olacak, karakterli olacak, düzgün olacak yani. Böyle bir damat da bulunursa hayır da demeyiz yani.
Verdik, veriyoruz zaten. <laughs>
Kızımın isteğine bağlı. Eğer anlaşıyorlarsa, ki birbirini seviyorsalar veririm, niye vermeyeyim?
Veririm çünkü benim de evim yok. Bana kız verdiyseler ben de kız veririm yani sonuçta.
Vallahi bu gönül işi kızım. Yani bir şey diyemezsin. E verir yani gönül işi. Çocuklar birbirini sevmişlerse veririz tabii.
Verilir. Ya şimdi belli olmaz ki bugün zengin olursun, yarın fakir. Fakir olursun, birkaç sene sonra zengin olursun. Bu Allah bilir onu. Verilir, ne verilmesin yani.
Onu ben bilemem. Verecek olan düşünsün.
Verilir. Dürüst olacak, çalışkan olacak. Daha ne istiyorsun?
Baba der ki sen çalışıyor musun der erkek çocuğuna. Evin var mı der. Erkek der ki kızı damada yok der. İlk önce git iş bul der. Evin var mı der. Yok der. Olmaz olmasa ben kızımı sana vermem der. İlk önce geleceğini garantiye alacaksın. Ondan sonra geleceksin, iş isteyeceksin. Kızımı isteyeceksin. Sen benim kızıma nasıl bakacaksın? Senin geleceğin yok, garantin yok, hiçbir şeyin yok.
Ben çalışmışım dediğim için bu zamana kadar gelmişim bu duruma. Ben kızımı büyütmüşüm, bu yaşa getirmişim, el bebek gül bebek bağıtmışım. E sen hiçbir şeyini garantiye almamışsın, bakmamışsın. E ben sana kızımı vereceğim, sen bana kızıma nasıl bakacaksın? Neyine garantiye almışsın, neyine bakmışsın? Bak ben bu yaşıma gelmişim, elli üç yaşındayım, evlenmemişim. Ha benim malım mülküm var mı? Evet malım mülküm var. İstanbul'da malım mülküm var. Bekarım ben, evlenmemişim. Ha benim... Kim verdi kızını? Vermedi. Ben bekarım, kısmet. Evlenmek istedim mi? Evlenmek istedim. Ama olmadı. Nasip kısmet. Şurada ne yazıyorsa odur. Olmadı. Ama her şey kaderdir. Baba, kız babası her zaman kızına düşkündür. Hiçbir şey esirgemez. Ama kızını vermek istediği zaman her şey seçici olur. Ha kızın gönlü vardır. Ama şöyle bir şey vardır. Ben kız babası değilim. Evlenmemişim, bekarım. Ama her zaman kız babası tartar, düşünür. Karşındaki kişiyi en ince detayına kadar düşünür. Hele anne kızında böyle tartar böyle. Kimin ne olduğunu tartar, düşünür.
Verdim, kiradaydı. Sağ ol. Hem e, ya mutlular şu an buradalar. <laughs> Yani evet, İzmir'deydi. İzmir'den buraya taşındı. Kiralar çok uçtu biliyorsunuz. Yani geçinmek de zor. O yüzden aldım onu buraya. Allah'tan bir deprem evim vardı da onu verdim onlara. İşte orada yaşıyorlar. Geçinmeye çalışıyorlar işte, çalışıp gidiyorlar. Gerçekten zor tabii, kız babası olmak da zor. Erkek babası da olmak zor. Şimdi her şey zor yani, öyle kolay bir şey kalmadı. Yani.
Kızı vermek zor, gelin almak güzel ama.
Gelin almak güzel tabii de ya elbette de.
Kız verdik, gelin alacağız şimdi.
Hani gerçekten ekonomik olarak yani çok kötüye gidiyoruz. Yani iyiye giden hiçbir şey yok. Yani arkadaş demin dedi ya, kırk yıl önce, kırk yıl değil yirmi beş sene, yirmi iki sene önce daha iyiydi. Şimdi daha kötü durumda her şey. Hani komşuluk momşuluk bile şey bırakın artık yabancılaştı Türkiye, ara, giderek giderek Araplaşıyor her taraf biliyorsunuz.
Kardeş kardeşten koptu.
Yani neredeyse şey çok göç aldı ülke. Hani maalesef sokaklarda artık artık herkes Türkken şimdi herkes Arap oluyor. Bir Arap sevdası var ülkemizde. Bilmiyorum ne olacak, nereye gidecek. İnsanlarımız da devşiriliyor mu, Arap'a mı dönüyoruz? <laughs> Ne oluyor bilmiyorum. Yani inşallah bu gidiş değişir. Hani hakikaten bu gidişat hiç iyi değil. Hani kız babası da olsa, erkek babası da olsa her şey zorlaştı yani.
Hayat zor yani.
Yani kırk yıl diyor ama yirmi iki yirmi üç yıldır bu hale geldik diyebilirim ben.